Azerbaycan uçağının düşüş sebebine ilişkin sır perdesi aralanıyor sayın seyirciler. Azerbaycan Hava Yolları Kazakistan'da düşen uçağa dışarıdan fiziksel ve teknik müdahale olduğunu duyurdu. Şirket birçok Rus şehrine uçuşları da iptal etti.
Kazakistan'da 38 kişinin hayatını kaybettiği uçak kazasının nedenine ilişkin ilk bulgular gelmeye başladı. Azerbaycan Hava Yolları ilk resmi açıklamasında uçağa dışarıdan fiziksel ve teknik müdahale olduğunu bildirdi. Azerbaycan Ulaştırma Bakanı Reşat Nebiyev de kalıntılar ve görgü tanıklarının ifadelerine dikkat çekti. Bulguların uçağın dışarıdan müdahaleye maruz kaldığını gösterdiğini söyleyen bakan, dış müdahalenin nasıl bir silahla olduğu yapılacak soruşturmayla ortaya çıkacak dedi. Uçağın Rus füzesinin şarapnel parçaları nedeniyle düştüğüne ilişkin iddialar sonrası gözlerin çevrildiği Rusya'da ilk açıklamayı yaptı. Moskova yönetimi soruşturmaya destek verileceğini ve sonucun beklenmesi gerektiğini vurguladı. Beyaz Saray'dan da kazayla ilgili açıklama yapıldı. Ön bulguların uçağın Rus hava savunma sistemi tarafından düşürülmüş olabileceğine işaret ettiği ifade edildi. Azerbaycan Hava Yolları kazaya ilişkin inceleme tamamlanıncaya kadar 8 Rus şehrine, Kazak Air'da Yekaterinburg kentine uçuşları askıya aldı. Fly Dubai şirketi Rusya'nın güneyindeki iki havaalanına uçuşlarını iptal etti.